Ee, bugün sizlere e, Fethiye'de tarihi eski yerlerde, yani Paspatur e, çarşısı olarak bildiğimiz dört beş cadde üzerine kurulmuş olan tarihi bir çarşının içinde eski e, caminin olduğu yerde e, hemen kumda kahve e, yapıyoruz. Arkadaşımız e, ismi neydi? Özkan. Özkan arkadaşımız, ben geçerken burada e, kumda kahveyi daha önce izlemiştim. Dedim ben bu kumda kahveyi kendim yapacağım dedim. E, burada bu kahveyi yapıp içeceğiz. Tabii bir kahvenin kırk yıl hatırı var derler. Şimdi Yunus Emre'nin çok güzel bir sözü var. E, işitin ey yarenler, aşk bir güneşe benzer. Aşkı olmayan kişi misali taşa benzer. Taş gönülde ne biter, dilde ahu tüter. Nice güzel söylese sözü savaşa benzer. Evet, kahve bizim kültürümüzde Osmanlı'dan beri süre gelen bir kültürümüzdür. E, tabii kahvenin kırk yıl hatırı var derler. Gelen misafirlerimize akşamları, e, gün içinde, gün sonunda gelen misafirlerimize kahve ikramı yapılır. Gittiğimiz yerlerde kahve içilir. Özellikle kumda kahveyi ben burada ilk defa içeceğim. E, bir de kahve biz genelde nişan, düğün, merasimlerde, kız istemelerde özellikle yapılan kahve kültürümüz var. Böyle e, bu nedenle bu kahvenin tadını buraya geldiğinizde bu kahvenin tadını mutlaka tatmanızı e, talep ediyorum. Mutlaka uğrayın. E, buranın dükkanın ismi Paspatur e, diye geçiyor ama ben size kısaca şöyle söyleyeyim.
Tayland kahve.
Eski Merkez Camii. Yani bin sekiz yüz yirmi altı yıllarında yanlış hatırlamıyorsam yapılmış tarihi bir cami. Tabi cami restore ede ede tarihi bir özelliği kaybetmiş gibi görünüyor ama yeniden o eski yapıyı belki canlandırılabilir. Caminin önünde bu kumlu kahve içme fırsatınızı bulabilirsiniz. Şu an arkadaşımız bana da tarif edecek. Ee, ben de yapayım. Siz bana söyleyin.
Şu an kahvenin malzemelerini biz hazırladık.
Ben de bu şekilde.
İki e, çay kaşığı kahve artı şekerli istediğiniz için şekerini ilave ettik.
Biz burada zaten ben kahve şekerli içiyorum.
Suyunu ilave ettik. Evet.
Evet.
E, şu an kumun ısınmasını ve kahvenin e, yavaş yavaş kıvamına gel- gelmesini bekliyoruz.
Yani bekliyor. Yani kahvenin pişmesini bekliyoruz.
Evet.
Yani böyle köpük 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 olmasını bekliyoruz.
Kahve birazdan yavaş yavaş yükselmeye başlayacak.
Evet. Evet.
E, yükselmeye başladıktan sonra direkt yok, hayır.
Bizim şu an karıştırmak gibi herhangi bir şey yok. Sadece kumda bu şekilde oynatma mı yapıyoruz?
Kumun üzerinde bekletiyoruz.
Evet. Şöyle etrafında.
Yani istersek tek kahve de şu şekilde ben size e, yapabilirim. Tek bir tane kahve yaptığım zaman bu şekilde çevire çevire de yapabilirim.
Ha, tek olduğu zaman. Aynen.
İki tane olduğu için ben kahveyi yan yana koydum.
Aynen. Çok güzel.
Cezvelere. Etrafını kumla kapattım ve bekliyorum pişmesini.
Bu şekilde değil mi? Yani kahvenin içine.
Evet.
Bu şekilde kahveleri yapıyoruz.
Evet. Bunda kahvenin özelliği çok yavaş pişmesi.
Evet.
Bundan dolayı da e, normal ocakta yapılan kahveye göre daha lezzetli olmasıdır.
Aynen. Değil mi? Daha lezzetli oluyor.
Kesinlikle.
İçeceğiz şimdi biraz sonra hep beraber götüreceğiz.
Kesinlikle.
Ama bu Muğla'ya gelip de, değil mi?
Ve çok çok köpüklü olur.
Yani buraya Fethiye'ye gelip de bu kahveyi içmemek gerçekten büyük bir kayıp olur yani.
Kesinlikle, kesinlikle herkesi bekleriz.
Bu kahvenin tadını tatmak.
Şu an mesela kahvemiz olmak üzere.
Aha, tamam.
Yavaş yavaş yükseliyor.
Biri evet şu.
Köpüğü geliyor, evet.
Evet.
Onu ben şu aşamada biraz daha bekliyorum.
Taşırmadan almamız gerekiyor.
Evet.
Şöyle bir dakika. Direkt çek bak kahveyi bak.
Şu an mesela yükseldi.
Tamam.
Son aşamada aldım ve servis ediyorum bu şekilde.
Tamam.
Ve gördüğünüz gibi köpük oranı tam istediğimiz kıvamda.
Çok muhteşem oldu. Tamam. Diğer kahvemiz de pişmek üzere.
Evet, onu da bekliyoruz aynı şekilde.
Onu da ben doldurabilirim. Pişmek üzere.
Taşmadan önce tabii ki bekletiyoruz, evet.
Aynı sizin dediğiniz gibi şöyle yavaş yavaş.
Son aşamada alıyoruz köpüğü kaçmasın diye.
Tamam.
Yükselsin, acele etmeyin. Evet.
Şöyle.
Biraz daha yükselsin. Tam taşmak üzereyken alıyoruz.
Tamam, siz bana söyleyin.
Evet. Bekleyin siz.
Tamam.
Evet, evet, yükselsin, oynatmayın. Köpüğü kaçacak yoksa.
Hmm, evet.
Şu an yükseliyor. Biraz daha, biraz daha. Tam alabilirsiniz.
Evet.
Bu şekilde, hızlı bir şekilde onu servis ediyoruz.
Şu an
Bu şekilde yaptım.
teşekkürler.
Rica ederim.
Şu an
Kahvelerimiz hazır.
hazır.
Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde servise hazır efendim.
Hanım buyur. Kapat, durdur sen onu. Biraz da. Tamam. Evet. Şu an yapılmış, kumda yapmış olduğumuz kahvenin tadına bakıyoruz. Hmm, çok güzel. Gerçekten çok muhteşem. Mutlaka geldiğinizde, Muğla Fethiye'ye geldiğinizde, pasaport, e, pasaport çarşısına geldiğinizde bu kumlu kahveyi kaçırmamanızı talep ediyorum. Mutlaka tadına bakın. Şimdi de iyi tatiller. Tamam.